Herkese günaydın arkadaşlar.
Herkese günaydın arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün yanımda iki tane çok sevdiğim kuzenim var. Bugün pazar günü ve saat daha sabah, yani daha kahvaltı bile etmedik.
Evet.
Bugün bütün ne yaptığımızı göreceksiniz ama bu video bir vlogtan çok düğüne hazırlanma vlog olacak. Yani normal bir gün vlogtan çok. Ama sadece düğüne hazırlanırken bizi görmeyeceksiniz.
Evet.
Sabahleyin şu anda ne yaptığımızı da göreceksiniz. O zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi bu oyunu oynayacağız. Bakın böyle bebekler var. Böyle de aksesuarları var.
Ben göstereyim.
Böyle bunlar manyetikli arkadaşlar, yapışıyor.
Evet arkadaşlar. Arkasında mıknatıs var. Bu da manyetik böyle. Bunlara yapışıyor. Yani bunları giydireceğiz.
Bu benim bebeğim. Bu Didem'in, bu da Azade'nin bebeği. Kombinimiz de öyle dışarıya gezmeye gidiyoruz.
AVM tarzı.
Evet. Hadi o zaman başlayalım.
Başlayalım.
Evet arkadaşlar, kombinlerimiz bu şekilde oldu. Bu benimkisi. Esmer bir bebek olduğu için böyle bir şey giydirmek istedim. Bu Didem'inkisi. Böyle ayakkabılarını da göstereyim şöyle. Bu da Azade'ninkisi. Hepsi bence çok güzel oldu. Hangisini daha çok beğendiyseniz yorumlara yazın. Evet arkadaşlar, şimdi Didem'in anneannesine geldik. Kahvaltımızı ettik. Kahvaltı aşırı kalabalıktı, bu yüzden çekemiyoruz.
Evet.
Evet.
Şimdi burada birazcık oturacağız. Bayağı böyle misafirler falan
Oyun oynayacağız. Yani.
Evet.
gelecek. Bir şeyler yapacağız. Daha sonrasında da eve gideceğiz ve hazırlanma başlayacak.
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi Didem'in anneannesindeyiz. Biraz önce de bahsettiğimiz gibi hep beraber körebe oynayacağız.
Evet.
Benim fıstığım da burada.
Hadi.
Ebe benim arkadaşlar. Şimdi bak.
Gözlerini bağlayalım.
Ben bağlayacağım.
Evet.
Bağla.
Bak merhaba de arkadaşlara.
Bağla.
Merhaba.
Sıkı yapıyorum.
Oh. Aa,
Çiğdem Çiğdem.
Arkadaşlar bakın.
dünkü körebe çok eğlenceliydi yalnız.
Bu arada ebe bu taraftayken buraları atmayın.
Böyle şey yap.
Burada hem çiçek hem bir bardak var.
Evet.
Evet.
Evet, başlıyoruz.
Ali abi. Başla.
Arkadaşlar başladık.
Başla Didoş. Ali gel süt bu arada. Orası kapı açma. Ali gel süt burada.
Halıya geldim. Atmayın. Bu düşüyor. Atmayın. Bu düşüyor.
Düşsün. Ne yapayım? Göbek mi atayım?
Azade.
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 Azade. Ben ebeyim.
Bağlıyoruz.
Gözüm kamaştı.
Hadi Azade.
Azade ebe.
Hemen Azade arkadaşlar. Hemen orada hemen. Sen de benim yanıma gel.
Azade'yi de bağladık ve Azade gel bakalım.
Kapıya götürelim hemen.
Başla.
Başla bebeğim.
Tamam, burası.
Küçük. Araya süt.
Erdem, çekil kameranın önünden.
Bu ne? Ne oldu, ne yapacağım? Öyle bir yerde.
Arkadaşlar, saçlarımız yapıldı. Bakın benimkisi böyle oldu. Böyle annem yaptı benimkini. Böyle elbisem de böyle. Bu da Azade. Azade'nin saçını da annesi yaptı. Böyle bukle bukle. Elbisesi de böyle yeşil. Bu da Didem, en yakın akrabası evlendiği için böyle abarttı. Didem kuaföre gitti. Böyle sim döktürdü, taş taktırdı.
Evet.
Çok güzel. Elbisesi de böyle.
Elbisesi çok
Kocaman. Elbisesi çok güzel zaten. Ojelerimizi sürdük. Ojeler aynı renklerde. Ben böyle gümüş ve siyah bir şeyler sürdüm.
Ben böyle.
Ve böyle sticker yapıştırdık. Didem de böyle stickerlar yapıştırdı lacivert. Bir de bir tanesine böyle gümüş sürdük farklı olsun diye.
Evet.
Oraya da oh my god yazısı yaptık.
Ben sürmedim. Ben şey yaptım.
Azade de sim yaptı.
Sim yaptım.
Böyle şu parmağına sim yaptım. Böyle oldu. Düğünde görüşürüz. El sallayalım. Arkadaşlar, şimdi gelin almaya gidiyoruz.
Çok heyecanlıyız arkadaşlar.
Evet.
Orada size her şeyi göstereceğiz.
Evet.
Bay bay.
Bay bay. Oo, trafik oldu ya. Oradan buraya
Yoldayız, gidiyoruz, sürekli korna çalıyor.
Evet.
Evet. Şöyle bakın gidiyoruz.
Çok iyi ya.
Sürekli korna çalınıyor. Arkadaşlar, şimdi gelin almaya geldik. Gelinin gelmesini bekliyoruz ama dışarıda yağmur yağıyor. Bu yüzden biz de arabaya bindik.
Evet, elbiselerimiz ıslanıyordu çünkü. Çok kötü.
Zaten Didem'in kasnağı çıktı. Yani kasnak dediğim şu kabartan şey çıktı. Ve eteğinin altı ıslandı. O yüzden biz zaten direkt içeriye girdik.
Evet, benimki uzun olduğu için arkadaşlar maalesef.
Yerlere değiyor. Bir de kabartma şeyi de olmasa bayağı bir yere değiyor. Arkadaşlar, şimdi düğün salonuna geldik. Geline damat çıkarken de çekeceğim. Daha sonrasında oynarken de çekeceğim. Şimdi biz düğün salonunda gelin ve damadın çıkmasını bekliyoruz. Heyecanlıyız ve mutluyuz.
Bay bay.
Arkadaşlar şimdi düğüne geldik dediğimiz gibi mısır aldık kaynanam beraber mısır yiyoruz.
Ne yapıyor ya? Burada. Ben de buradan yiyorum. Saat 8'de damat ve gelin gelecek. Orada da size çekeceğiz.
Saat şu anda 7.30.
Evet. Çok az kaldı. Şu an burası dolmaya başladı.
Bekliyoruz. Yavaş yavaş misafirler geliyor.
Evet. Görüşürüz.
Arkadaşlar şimdi gelinle damat çıktı. Takı töreni var. Biz de pasta yiyoruz. Yiğit abi misafirlerin yanına gitti.
Yine tutuyor.
Ve pasta yiyoruz. Arkadaşlar ve düğün bitti. Şu anda son oynamalar yapılıyor. Biz de oynadık bayağı bir. Ve biz birazdan eve gideceğiz arkadaşlar. Düğüne hazırlanma vlog videom bu kadar. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Bay bay.